Ekip gelecek.
Valla ben böyle
Buradan böyle buraya doğru.
Vur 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 gaz vur sen bırak.
Tamam tamam hop tamam dur.
Boşalt abi.
Onlar düşünsün.
Onlar düşünsün, bize ne?
Ya ne düşüneceğim? Bizim yerimiz burası ya.
Yani
Bizim kendi tapulu yerimiz.
tapulu yerimiz bizim burası.
Öyle de yani çocuk var yani.
Sen
Şey ya.
Olur Osman abi.
Bir şey söyleyeceğim.
Gazı götür gazı. Neşet.
Ya ambulansların dahi girip çıkmasına izin vermiyor.
Şimdi buradan buraya kadar bizim yere girmişler değil mi?
Arayın Fatih Kara'yı. Aha bu yandan alsın yolunu.
Buradan tam nereye? Bak şimdi yol oradan açık değil mi?
Yok kim gelecekse.
arkasında kim var onu da bilmiyoruz biz. Neyin ne olduğunu da bilmiyoruz. Hep sahiplenmişler bunları yani. Böyle bir rezillik olmaz ya. Burada yol yok bir kere. Bu bina karayolları cephesine ters bir bina zaten burası. Yani şuraya bakar mısın ya? Adam resmen yerimizi almış ya. Biz CİMER'e de yazdık.
Resmen yerimizi gasp etmiş yani.
Valiliye de evrak verdik. Bir ay oldu. Herhangi bir cevap bir şey gelmedi. Hala bekliyoruz biz gelecek diye.
Biz bir ay...
Dur. Yapacaksın. Müdür geliyor. Gelsin. Biz kendi yerimizi kapatıyoruz.
Polis mi çağıracak? Ne çağırsın?
Demedim mi bu Rahman adamı?
He?
Gitse bir ay.
Benim burada tarlamın ortasından yol nasıl geçer? Benim haberim yok. Diğerlerinin haberi yok. Şimdi burada bizim muhatabım size. Size de biz ya bir şey demiyoruz.
Tamam, onu diyor, burada bir yurt var.
Tamam.
Burası senin arsan. Satarsın, alırsın, ekersin, biçersin.
Tamam.
Bunların hiçbirine bir itirazım yok.
Tamam.
Ama şu şekilde yaparak üçüncü şahıs olarak bizi çok mağdur ediyorsun.
Abi yapacak bir şey yok.
Ne yapsak?
Sen mağdurluğunu o kişiden soracaksın. Sen mağdursan o kişiyi arayacaksın, çağıracaksın buraya.
Arayacaksın abi.
Ben mağdurum diyeceksin.
Çağıracaksın burada kim yaptıysa.
Bunlar böyle yapıyor adamların arsası diyeceksin. Ve bu iş gerekeni o yapacak.
Fatih Kara gelsin, Fatih Kara.
Ya şimdi bir ticarethane olur.
Siz değil. Vallahi beni hiç alakadar etmez müdürüm.
Efendime söyleyeyim başka bir şey
Beni
Fatih
olur.
hiç alakadar etmez.
Valla müdürüm
Kara gelsin. Kime vermiş?
Ben burayı çekeceğim, çevireceğim.
Kimden almış?
Yetkili
bizim sizden işimiz
Hangi?
kim gelirse gelsin.
yok.
Yer bizim.
Biz yolumuzu kapatacağız.
Gelsin, burası bizim.
Buraya kim gelirse gelsin.
Kimi çağırırsanız çağırın.
Çağırın.
Polis mi çağıracaksınız? Kimi çağırırsınız?
Yok canım, ben niye polis çağırıyorum?
He, yer bizim yerimiz. Alın abi size arsa.
Biz yerimiz.
Siz de Fatih Karay'la çözeceksiniz.
Sonra bunları sökerseniz yarın kepçe
Bak
Alo.
getirip burayı kazdıracağız.
ben de polisle gelirim bu sefer buraya.
Bilginiz olsun.
Ama şimdi bakın kamu kurumlarının girişleri çıkışları da kapatılamaz.
Ablacığım yer benim ya. Hala kamu kuruluşu diyorsunuz ya. Benim arsamdan geçiyorsunuz siz ya.
Bura bizim yerimiz.
Lütfen ya. Yetmeyin. Yani siz de biliyorsunuz ya.
Kardeşim, sen burayı kiralarken
Burası bizim yerimiz ya.
Yerimizden geçiyorsunuz hala kamu kuruluşu diyorsunuz.
hiç geçmişine baktın mı?
Bu kamu kuruluşunu yapan adam neden benim yerimi aldı, yerimi
Kira projesine baktın mı? Yolun izin var mı yok mu?
Müdür Bey
aldı?
O zaman lafa girmeyin.
zaten konuştu, gereken cevabı verdi.
Heh.
Siz o zaman lafa girmeyin.
Heh.
Madem müdür bey varsa siz lafa girmeyin.
Siz kardeşimiz bana bir soru sordu, ben de cevabını verdim. Zaten ambulans gelecek gidecek.
Yapacağız kardeşim.
Burada engelsiz yaşamda hastalar kalıyor. Ben çıkarsam bile ambulans gelip gidiyor.
Ya ablacığım onu bana niye söylüyorsunuz ya? Niye bana söylüyorsun ya?
Bunu Fatih Kara'ya söyleyeceksin.
Ya bura bizim yerimiz zaten.
Ya benim yerim değil mi burası?
Ama siz gelip bizi buluyorsunuz.
Ya işte şimdi hani bugün
Sizi size biz
Hayır. Hayır
olacak bir şey değil.
insanlık namından söylüyoruz.
ben hayır kesinlikle.
Yani araçtan çıkarın.
Çıkartın diyorsunuz o gidersin.
Hastalar kalıyor.
Bana bir alakadar etmez o.
Size geldik konuşuyorsunuz.
Hastalar kalıyor.
Abicim ya ben sizi anlıyorum da siz de beni anlayın.
Bir ay önce size süre verdik. Bir aydan beri ne yaptınız? Niye yolunuzu
Bir şey söylüyorum.
Hı.
yaptırmadınız?
Benim girip çıkmama müsaade etmende ne mahsur var? Benim girip çıkmamda.
İşte en büyük sıkıntı o zaten. Buradan kimse geçmemesi lazım.
Yok, valla açıklama yapmak zorunda değilsin. Yamuk oldu, yamuk. Biraz vur, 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 vur.
Vur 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 vur. Vur. Oğlum sen vur. Vur Cevdet, vur salam.
Adam geçen odun keser gibi ağacı keser.
Ha seyrettim abi onu.
Öyle de şanslı.
Çok. Yok yok bırak tamam. Sokarım tamam. Varsa bir şey var ya. Sok. Ha onu ayağına al.
Sok ipi. İpi sok.
Şeyi getirin bana. Bu yer, bu yurdun yapıldığı yer bizim. Tapulu arazimiz bizim burası. Kendimize ait, şahsımıza ait 5 kişinin üstüne, kardeşler üzerine olan yerimiz burası bizim. Buranın normalde yolu yok. İmar yok burada zaten. İmar olmayan yer tarım arazisi geçiyor burası zaten. Yani bu saçma sapan bir şey bu. 2,5-3 yıldır burayı bu vatandaş Fatih Kara denilen şahıs bu yurdu buraya yapmış. Yapmış ama bizim tarlamızı almış, komple götürmüş. Bundan kimsenin haberi yok. Kimse bir şey demiyor. Ben de harita mühendisini çağırdım. Dedim ki kardeşim gel bizim yerimizi ölç, biç, biz de yerimizi bilelim dedim. Geldim ben harita mühendisini çağırdım, yerimi böldürdüm. Yerim böyle benim. Bu arsa bize ait.
Yol altımız olsun.
Yol komple gördüğünüz gibi bizim arazimizin içinde.
Bizim yerimize bize sormadan, bizim haberimiz olmadan adamlar resmen yerimizi işgal etmiş. Yerimizin şeklini bozmuşlar, yol yapmışlar.
Evet. Ya biz de 2 yıl, 3, 2, 2,5 yıldır bekliyoruz bize haber verecekler diye bir şey olur diye.
Biz de bunu 2,5 yıldır hani haber verirler, düzelir, anlaşılır diye bekliyoruz. Gelen giden olmadı.
Aynen öyle.
Artı bundan bir ay öncesinde biz buraya yine geldik.
Biz yine geldik.
Dedik ki böyle böyle kardeşim, biz burayı yolu kapatacağız. Bir ay süre verdik.
Yine geldik.
Buraya. Hani ona göre çarenizi bulun. Fatih Karayol'la mı görüşeceksiniz? Kimle görüşeceksiniz? Size yolunuzu şeklini nereden geçecekse geçsin dedik.
Ya karayolları cephesi değil burası zaten ya.
Bir ayda süre verdik. Bir ayı geçti halen bir kimse arayan soran yok.
Karayollarında da yok böyle bir şey. Nasıl müsaade veriyorlar ya?
Böyle olunca da biz yapacak tek şeyimiz yolu kapatmak, yerimizi çevirmek.
Yerimize almak, evet.
Çünkü ben daha şimdi Mayıs ayında mısır ekeceğim buraya. Tarım arazisi.
Aynen.
Ben bu asfalttan nasıl mısır ekeceğim? Ekme şansım var mı? Yok maalesef.
Peki kime sordun?